Abicim. Size bu önüne gelen eleştiri kanallarının bahsedeceğim. Ön, önüne gelene sallamışsın be kardeşim. Birisi sana sallayınca gidip boş boş eleştireceksin onu. Önüne gelene sallamış diyecek bir şey yok. Zaten animeci. Animeci ya. Ya buna abone olmayın. Prim de vermeyin buna lütfen. Önüne gelene sallıyor abi. İftira atıyor millete. Şimdi gelip diyecek üç I Q, ay pardon. Bunun takipçileri gelip diyecek ki senin videoların yok, kötü kötü mötü diyecek. Sen, onun takipçilerinin gelip bana boş boş laf atacağını biliyorum. Sadece bu adamın boş boş salladığını düşünüyorum. Ya içerikleri de kötü. Podcast dediğini Beyaz Kurt'ta Juadis yapıyor. Başka kimse bunlardan iyi podcast yapamaz. Eleştiri ya da sadece Enes Beyaz Kurt, Juadis çok iyi eleştiri yapıyor. Close diye bir kanal vardı, hatırlıyor musunuz? Sürekli küçük kanallarını eleştirdi yayında. Evet, devam ediyoruz. Reklam çilim bir de bu önümüze geleni eleştirelim. Oğlum herkesi eleştirmişsin. Ucube ucube diye sallamışsın. Peki sana dedeler ne yapacaklar? He, sorabilir miyim? Herkese boş boş laf atmışsın. Oğlum peki sana laf atsalar ne yapacaklar? He, sorabilir miyim sana? Şunun profil fotoğrafına bak. Peki ya şu an senin... Oğlum önüne geleni sallamışsın lan. Nurdi Sina lan, Nurdi Sina'nın neyi var, neyi var da boş boş konuşuyorsun bunun hakkında. Senin videoların bence. Baldibek. Oğlum millete sallamışsın lan boş boş. Eagle beşin neyi var lan?
Ya. Alışmışsın tabii takipçileri sana en iyi en iyi demeye. Millete boş boş sallamaya. Oğlum sallama lan millete boş boş. Videoları sanki çok güzel. Sessiz kaldım. Millete boş boş ucube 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 ucube. Oğlum bu kanalın neyi var lan? Millete sallamışsın, alış, sallamaya alışmışsın tabi. Oğlum bakın. Şimdi bütün eleştiri kanalları için söyleyeceğim. Kabul etmiyor olabilirler ama millete boş boş sallıyorlar bazen. Bu tabi şey için geçen Mertliye falan da yapıyor yani. Ha bir de e, ben tek kişiyi eleştirmem videomda. Bir tane kanal var. Ha bir de bu adam var. Boş boş prim kasıyor. Yanlış yanlış şeyler yapıyor. Oğlum Atatürk'le kimse kıyaslanamaz lan. Atatürk'le kimse kıyaslanamaz bak. Adam gitti. Dünyanın en büyük beş devletiyle savaştı ve kazandı. Ve bize hak verdi. Bu adam tabi velet takipçileriyle prim kasmayı seviyor. Oğlum bak. Lan bu ne lan? Umarım bu videoyu izliyorsundur. Yaptığım boş boş prim kasmak. Tabi alışmışsın beş yaşındaki kitlenin e, yok şey demesine, videona kalp bırakmasına. On bak. Yalan yalan içerikleri üretiyorsun zaten. Oğlum adam Atatürk'le ilişkiyi kıyaslamış lan. Şimdi diyecek herkes Atatürk'ü seçmiştir.
İsmet İnönü ile Atatürk. Soru lan bu. Tabii ikisini de seçeceksin. Oğlum bu iki adam da devletine çok iyi hizmet etmiş bir adam. İkisi de Kurtuluş Savaşı'nda savaştı. Ha bak bu video. Oğlum İmam diye şey Seyit dedirmişsin çocuklara. Bunu yapmanın suç olduğunu bilmiyor musun sen? İnşallah bak bu videoyu görürsün var ya. Kafamı çarptım az önce ya. Çok kötü acıdı. Tabi Allah gibi. Ay. Oğlum. Bakın bu videoya yorum atan çocuk derseniz, izleyenlerseniz bu Allah mallah değil. Bu şey şey. Bu konulardan bahsetmek istemiyorum. Sadece prim kasma yeter artık, dur. Ve dini duyguları, milli duyguları sömüremezsin. Bu yaptığın suç.
Ne bu?
Geçene bu diye yapmışsın. Atatürk'le milleti kıyaslamışsın lan. Bu adam prim kasmak önce boş boş işi. Ne olur bakın böyle böyle saçma sapan şeyler yapana prim vermeyin ya. İnşallah görürsün bu videoyu. Görüşürüz.